Bu PS bizim PS5 her neyse nasıl evimize girdi ya? Mahvolduk. Artık uykusuz geceler. Ben bunu az önce dövmüştüm.
Tamam işte zıpla oraya.
Ay bir dakika dur, kameranın açısı şey oldu. Kamerayı mı kontrol edeyim, oyuncuyu mu kontrol edeyim? Saçma sapan bir şey.
Hadi hadi geçecek.
Bir dur, bir dur.
Aş adamın rüzgarına yakalandı.
Ha, bu rüzgar yapıyormuş hakikaten ya. Dur.
Zıpla zıpla.
Allah! Ya of.
Allah seni.
Ama bu nedir ya?
Kara zıpla.
Dur. Aman kamera saçma sapan bir şey oldu. Hı, şimdi zıplayacağım, gelsin de.
Bekle bekle bekle. Geri git geri git.
Niye? Aa, Allah!
Allah seni.
Yaptım. Bu sefer oldu.
Bak onlar kafanı ezecek. Çabuk kaç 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 kaç.
Ben de onları döverim. Dövemez miyim?
Düşerse hemen döv döv. Heh, aferin.
Hı, aldım.
İntihar etme. Zıpla zıpla çabuk.
Bir dakika dur, bir nerede olduğumu göreyim.
O adam diken bir şey yaramıyor senin olduğun bölge.
Bu ne işe yarıyor bu ya?
Dikenli o, dikkat et.
Dövdüm ben onu.
Aşağıda da var bak dikenli.
Aşağı ineyim mi?
İn in in.
Aşağıda ne oldu belli. Dur dur. Kamerayla bakayım ne varmış. Ha, bir şey yok, tamam. Oo, Allah.
Allah seni diyordun az daha.
Ay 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 ay. Oo, yedi beni ya.
Ya işte patlattı seni iğnesiyle. Vur vur vur.
Hop.
Heh.
Ah şimdi oldu.
Kaç kaç, onlar kafana basacak. Vur vur.
Bunlar ne yapıyor burada ya?
Onlar senin arkadaşın.
Saçma sapan.
Ama şeyi yengeçleri döv. Yengeçleri döv. Senin arkadaşına saldırıyor.
Hangi? Nerede yengeç? Ben yengeç görmüyorum.
Yerde bak. Geri git geri git. Sağa.
Nerede? Hani ya? Yengeç mengeç yok burada.
Bak işte o, görmüyor musun?
Aa, bunları nasıl öldüreceğiz?
Çabuk döv onları. Arkadaşına vurma ha, yengeçlere vur.
Arada o da kaynayacak artık. Yapacak bir şey yok.
Döv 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 döv. Nereye gitti?
Tamam, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum artık. Ben gideceğim. Şunu da bir tane vurayım.
Tamam.
Aa, şurada soru işareti vardır. Nasıl gideceğiz oraya? Niye gidemiyorum ben oraya ya? Heh, gidemiyorum. Ay çok kayıyorum. Olmuyor.
Kar çünkü o. Aşağı atlama.
Allah Allah.
Ya boş ver, düşecek öleceksin şimdi.
Aldım. Ne aldığım da belli değil. Gidiyor.
Ne sallıyor?
Uçuyor gidiyor ya.
Çabuk çabuk git. Sağdan. Oradan değil.
Kim demiş oradan değil.
Orası geri gidiyor.
Ya beni bir sal sal dur.
Buradan çık.
Geri gitmem gerekiyordur belki de. Nereden biliyorsun?
Hayır. İleri git çabuk.
Hayır orada değil. Bak yukarıda, ben yukarı çıkacağım.
Çıkmasın.
Anam çıkamadım.
Boyun yetmez işte böyle.
Üf, ne yapacağım şimdi? Geri gitmek istemiyorum.
Ha, orası ilerisi.
Hayır. Hayır bak şuna tutunuluyor kesinlikle, hissettim şimdi ben onu nasıl...
Yok yok baktım.
Ona tutunuluyor. Ben öyle düşünüyorum. Ben şuna tutun oldum. Hadi bak yapabilirsin.
Yok yok. Geri git hadi.
Nasıl yok ya?
Ya,
Hayır ben ona tutunacağım. Tutunamadım.
ya vakit kaybediyorsun.
Sınırı mı var? Ben bunun üstüne çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım onu? Buraya nasıl çıkacağım?
Sağdan aşağı geri oraya gitme o zaman.
Üf, olmuyor.
Geri dön. Geri dön çıkmak istiyorsan oraya. Geri orada olmaz. Orası da değil, yanlış.
Beni yanlış yerlere yönlendirtiyorsun.
Çünkü yanlış gidiyorsun.
Bak işte şu sarmaşığa çıkmam lazım. Allah Allah ölecektim az kalsın.
Değil. Tamam geri dön.
Nereye döneyim? Nereye? Yer mi var?
O başa. Başa dön. Tam sağdan devam et. Yukarı yukarı çık.
Ya ben az önce öyle diyordum, dönme diyordun. Sözüne gelme.
Tabii çıkmak istiyorsun çünkü. Sola dön. Zıpla buna.
Oho dur. Kameranın açısını ayarlamam lazım.
Çabuk çabuk kaçırma. Zıpla zıpla. Tamam neyse.
Ya beni panik yapıyorsun ya.
Tamam neyse aşağıdan çıkarsın şu kameramanın oraya.
Ne yapıyor bunlar da bu saftirikler de burada?
Hayır aşağı intihar etme. İntihar et.
Sen gerçekten beni hep yanılttırıyorsun. İşte. Hı? Dövecektim zaten.
Bak o bunun üstüne çık şimdi.
Bu ne? Bunu dövmek istiyorum ben.
Hayır onu dövdün zaten. Dur orada. Sağ sağ oraya zıplama. Sağ zıpla. Ha sağ zıpla.
Aha.
Ha işte bu.
Teşekkürler. Kedi olalı bir fare tutmama yardımcı oldun.
Çek onu. Çek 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 asıl.
Biz de biliyoruz. Aa, oo. Ne oldu şimdik?
Ne var? Çarpıya bas geç bir şey değil. Hediye kazandı.
Ne demek bir şey değil ya. Bugüne bugün hediye kazanmışım. Niye küçümsüyorsun başarımı?
Kimse yok. Çık, çık oraya.
Çıkılmıyor. Sen kandırıyorsun.
Çıkamam.
Dur. Başarımı kıskandın zaten. Beni sal. Ben bulacağım. Buraya çıkılmıyor bir kere bana. Niye onu boş vaatler veriyorsun? Buradan çıkılmıyor işte. Şu sarmaşıkları tırmanmanın bir yolu var ya. Hissediyorum yani ama bulamadım. Niye bunları tırmanamıyoruz?
Çarpı kare yap bakalım. Belki tutunur.
Hayır, dövüyor.
Çarpı üçgen yap. Yuvarlak yap.
Olmayacak şeyler söylüyorsun gibi hissediyorum ama neyse.
Niye? O tutunsa gösterirdi oyun.
Niye tutunmuyorsun kardeşim? Dibinde ya.
R1 L1 yap. Hepsine bas.
Şunlardan oluyor mudur acaba?
Tamam artık devam et. Boş ver, bir şey olmaz.
Hayır ama bunu tutunması lazım. Bunun için koymuşlar bunu. Üf, sinir oldum, beceremedim.
Devam et.
Ben değil, o beceremedi.
Tamam devam et hadi artık.
Nereye devam edeyim?
Sol sol sol.
Gidecek yer mi var?
Soldan devam et. Atla aşağı oradan atla.
Nerede soldan devam edeyim? Beni öldürteceksin.
Sağa sağa. Hayır sağa atla dedim sana.
Nereye atlayayım ya?
Yürü ileri düz git. Düz git.
Buraya.
Hayır geri git. Arkaya düz aşağı sağa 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 git.
Buraya atlayayım mı?
Evet sağa atla.
Bak güvenmiyorum sana.
Sağa atla hadi. Tamam sağdan devam et. Yürü yürü yürü.
Nereye devam edeyim?
Tamam yürü işte ileride var.
İleride bir şey yok. Aşağı iniyorum yine.
Sola git.
Ya sen beni ne yapıyorsun?
Soluna git. Geri gitme. Soluna git. Heh, işte oraya git. Heh, sonunda kurtulabildiğin şükürler olsun.
Aa. Aha, olmadı.
Sabahtan beri buraya yönlendirmeye çalışıyorum seni.
Şunu bir tane vurayım.
Şu mektup var sana görmüyor musun?
Söyle, ne istiyorsun?
Al onu vur onun kafasına bir tane. Ya o da sana vurdu işte.
O da bana vurdu. Niye bana onu vurdurtturdun?
Ne bileyim.
Vermiyor mu? Onu versene.
Tamam bırak onu bırak. Dayak yemeyelim durduk yere.
Saftirik. Bu da üfleyip duruyor bana.
Ha çabuk çabuk bulut atla.
Düşeceğim buluttan.
Karşıya atla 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 aynen. İşte bu kadar.
Bunlar Allah.
Onlara dikkat et seni dövmesinler.
Her gelene bir tane çarptım. Ama bu da bana çarptı.
Allah sana vurdu işte.
Ne oldum şimdi?
Öldü.
Allah kahretmesin.